Lan.
Açtın, sildin çarı, tekrar açtın. Sen dedin hep gold oluyorum. Bu oynama yeteneği nereden geliyor abi? Bana bir
Hack abi.
<laughs>
Açıyorum şimdi.
Biz de öyle tahmin etmiştik.
<laughs>
Beyler, Erkin hack kullanıyor.
Oha yavaş hayvan.
Berkay lag var, haberin olsun. Bu araba çok farklı yerlere gidebilir.
Düşünsene adam 50 lira yolluyor mu sana?
Ha işte bakayım bir deneyeyim.
<laughs> Bu şarkı çok hoşuma gidiyor benim ya.
Ben de çalan şarkı mı? Şey abi, Drive Deep ismi onun.
Geldiler bana.
Haberin olsun.
Al abi al al sen yap.
Kim var karşıda?
Sizde yok ya şeyde geldi abi adam orada. Sen yap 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 yap.
Nerede o?
Sen yap.
Sanırım beni öldürecek.
The time this
Ah! Götten basıyor bana. Bastı bana, götten bastı beyler.
Ne? Geliyoruz. Lan büyük item.
Çantayı araba tamam
Yani %95 görev. %95 haberiniz olsun da ben orada
tamam tamam. Ben çantayı arabaya attım abi, sıkıntı yok.
Aşağıda bak, aşağıda şey.
Aa burada. Gördüm gördüm.
Hemen seni bekliyor orada. Pusmuş.
Çok lobo.
Berkay!
Oha.
Amına koyayım. Aa!
Oha.
<laughs> Çıkamaz. Çıkamaz.
Katrana bulanmış hayatımız. <laughs>
<laughs> Ulan pikle ne koydu bana?
Oğlum bana koydu sonra sana koydu oradan. Şaşırdım amına.
Öyle güzel oynadım ki abi demin.
Yok abi.
Öyle güzel oynadım ki.
Bir dakika, arabada doğabilen var mı benim arabada?
Ama şey yapamadım ya.
Ben doğdum.
Bekliyorum.
Doğdu doğdu şey. Erkin bas.
Yok oğlum, doğmadı ha. Ha şimdi oldu. Basamıyorum, dönemiyorum.
Tam seks müziği gibi bir şey ya.
Bascan diyorsun, basamıyorsun. Canı canı. Ne diyorsun? Depçen diyor pardon.
Arabadan inmeye korkuyorum şu an.
Ah siktir! Pardon pardon ben...
Depçen diyorsun, depemiyorsun. Canı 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 dep dep dep.
Ben...
Sıkma. Lan James.
Sıkıntı yok.
Ha bomba
Koruyor.
Sıkma.
atacak kafama. Kafama bomba geliyor.
Bombelendin.
Al sana bombe.
Bombeleme lan.
Al sana bomba yarrak öldüm.
Bir dakika, onun videosu var beyler, biliyor musunuz o al sana bombenin? Berkay hatırlıyor musun onu?
Dur.
Oha. Köşede bekliyor Face.
Bokaşo.
Ya bu kalitesiz adam. Amına koyayım göt kadar level. Bura sokma fazla içeri istiyorsan ki.
Tamam abi ki.
Ah.
Tamamdır ki. Çok güzel.
Geç kaldın artık.
Çok... Aa pardon ki ya.
Tamam. Doğdum artık. Sıkıntı yok ki.
Lan sıkamadım. Arkamda.
9 asist.
Çaldım ki.
Mınaki. Bura help bura. Geliyor.
Nerede?
Geliyor. Önümde.
Yukarıda abi ben sokuşturdum da.
Önümde. Önümde geliyor. Ne koyayım.
Allah Allah. Ulan öldüremiyorum da amına koyayım.
Helal ki. <laughs>
Holy shirk.
Annemi çok fena ya.
Canı az abi. Canı çok az. Atla sağda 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 sağda. Aynen.
Ya ölmüyor. Yine aynı şey yapıyorum.
Kaldır beni.
Şu
Sokuyor.
Vuruyor.
%95 abi, %95 hemen yapın.
Vuruyor bana. Vuruyor.
Bekliyorum aşağıda.
Çaktım ona bir tane.
%95 mi? Ben giriyorum abi.
Ha hemen hemen yapın onu ya. Aradan çıksın.
Sen gir abi sen.
Tamam. Gel abi araba.
Geldim abi.
Adam var.
Geldim abi.
Bu ikili yiyorum ben şunu.
Onu da öldürdüm abi.
Adamsın.
Araba lazım.
Beyler itemi...
Gel gel. Bu tarafa gel. At arabaya abi.
Gemidekine vurdum ama.
Eyvah, arabayı ben mi kullanıyorum? Yarrağı yediniz beni.
<laughs>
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 Ben hazırım abi.
<laughs> Neyse yol düzmüş, sıkıntı yok.
Ölmeye hazır mısınız?
Aa. <laughs>
<laughs>
Şimdi bak Osman geliyor.
Yapma.
Ben şöyle ineyim de şurada. Sonra geldiler abi.
Selam abi. Ben aldım tekini. Aldım. Ben geri koydum. Ah bomba geldi.
Adamsın.
Bombelendin ki.
Al sana bombe. Diğerini de al.
Oh my god. Tam götümün dibine attı bombayı. Göt.
Diğerini de koydum. Hepcem milyon
Çok azı var. Erkin.
aldım abi.
Adamsın ki.
Ah abi obaya sıkıyor şeyden.
Çok azı vardı ya onun. Sıkamadım zaten.
Gidiyorum. Gelen var mı?
Göstermiyor ki piç.
Neredesin abi?
Geldim abi.
Amına koyayım.
Atla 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 gençler. <laughs> Toplan.
Hadi hadi rush rush rush. Suka.
<laughs> Aha.
<laughs> Davay davay.
<laughs>
<laughs> G'ye salıyorum birinizi.
Ben atlıyorum yere.
Sal beni. İstersen hemen ben sal beni oradan.
Go go go.
Tamam.
La hepsi indi lan.
Ben I'ye gidiyorum ya o yüzden.
G bende beyler. Hemen alıp geliyorum.
Ben de H'ye koşayım.
Ananı sikeyim buradaymış ya. Amına kodumun çocuğu.
G'de mi? Tamam.
Ne ara gitti o?
Ödüm koptu birdenbire çıktı piç kurusu ya.
Geliyorlar abi bana.
Geldim yanına, yaklaştım.
Arkamda indi. Merdivenlerden şu anda çıkıyor. Hallettim burayı.
Beyler G'de şey var o Oka G'de haberiniz olsun.
Lava onu görmedim.
Tamam, tekini aldım ben de.
Oha.
Ah ay ay Semih.
Deprem.
Gördüm gördüm.
Geliyor. Aldım.
Semih sen cansın. 85 asist. Tamam şımarma, tamam tamam. Tamam.
Ağlama. Çöpsünüz. <laughs>
G'de bekliyor. Abi şu var ya bak şu merdiven var ya orada büyük ihtimal bekliyor. Beni orada beklemiş şahsen ya. Kendimi ben fedai.
Erkin korkudan bomba attı ama.
<laughs> Yok ki.
Geldi abi bu tarafta. Köprüde var abi.
Nerede?
Köprüye çıkıyor. Tam ha şurada.
Aha gördüm. 7.
Beyler burada burada burada.
Adamsın abi sen.
Ananı sikeyim.
Helal ki.
Adam
Mermim
Ya adamı
pompalı ya.
yok lan. 5 mermim kaldı.
böyle götten sikerler ha. Adam oradan. Berkay sende modifikasyonu var lan onu ilk yapsana.
Ha, arkadan geliyorlar abi. Girecekler.
Taraf gelirse bende.
Beyler mermim yok.
Sizin tarafa geliyor.
<laughs>
Sizin tarafa geliyor.
Dur mermeri kaçacağım birazdan da tabii şey olursa.
Yine Berkay yargı dağıtıyor.
Geldi abi bu tarafa. Öldü.
Adamsın abi.
%85 ki.
Şu silah kadar güzel bir şey yok. Nerede o?
Şeyden yine kapıdan geliyor.
Hala kıramadım amına koyayım.
Kapıdan gelecek abi. Kapıda bekliyor.
Gelsin.
Amına koyayım. Ya şey çıktı, kasa çıktı beyler haberiniz olsun.
Öldü abi o.
Eline sağlık abi.
Beyler araba lazım.
Araba getireceğim şimdi abi.
Köprü 7-1.
Dayan.
Ben gidiyorum araba bulmaya çünkü benim mermim yok. Yani mermiyi de toplamış olurum.
Hay amına koyayım.
Orada Erkin hemen dibinde. Ve Cenk diyorum ya Berkay. Tam orada aynen.
Köprüdekiler yedi benden bir.
Bende de lag var.
Oka karşı bu.
Arabaya şeydeler. Köprü var. Dikkat. İki tane köprü var.
Sniper mı lan onlar? Değil.
Adamsın abi.
Ah! Diğer köprüdeki de yedi. Bana geliyor. Geliyor.
Abi arabayı hemen getirin.
Geliyorum abi.
Bombe yedim bombe.
Bu dolar mı? Bu iş yapar mı? Yapmaz ki o. Kısal.
Nasıl? İş yapmaz mı? Dur.
Şey 5 mi?
Şurada var.
5 mi onunki?
Bilmiyorum ki. Benimki 5. Uyut.
Bende mermilik de var ya.
Ha tamam Mikey olur. Şeyde yukarıda abi ben yukarısını tutacağım. Siz arabayı şey yapın.
Tamam.
Niye? Geliyor biri.
Atla seri atla seri atla.
Semih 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 Semih.
Hay amına koyayım ha.
Abi kadroya bir gel ya.
<laughs>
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 Tayfa cinayet beyler.
Beyler arabada kevlar olduğu için biraz yavaş gidiyor olabilir.
Sıkıntı yok abi.
Ama ölmezsiniz yani arabanın içindeki.
Şey var ya, ben Buğra'ya güveniyorum abi. Buğra'daki silah yeter ya bizi.
Ne ya?
Hani hızlı gitmese bile adam yanımıza getirtmez. Abi oradan uçma. Gözünü seveyim.
Abi bu arabalar çok ağır vurmuyor, haberiniz olsun.
Götünü iyi. Vurmuyor mu fazla?
Çok fazla vurmuyor baksana.
Biri eğlendi.
Yan tarafta varmış.
Biri daha eğlendi.
Amına.
Arabadan çıkmak istemiyorum ben.
<laughs>
Ben de eğlendim. Al sana bombe. Bak.
Adamlar çabuk gelmiş. O yoldan geliyor. Erkin dikkat et, senin yanında.
Aa oradaymış. Aa biri daha öldü lan.
Mal lan bu herif.
Adam atlarken öldü amına koyayım. Arabanın arkasına pusuyor.
Tamam abi.
Helal ki. Hızlı doğdu.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Seni kurtardım ki.
Vatan sağ olsun.
Nerede bu yarak kürek?
Benle uğraşıyor şu an. Siz
O değil de o cidden o bombayı Berkay'ın ölmesi için attım amına koyayım, yoksa seni kurtaramayacaktım orada.
Çatıdakine sıktım ama. Bombe geldi bana yine.
Sen cansın Semih.
yarram nereye kaçıyorsun?
Koşuyorum.
Ya o İbne beni koşturup duruyor ya. Psikopat amına koyayım şeyle, stabbayla.
Amanı sikem ya. Aptal o be yine aynı yere çıkmış. Gıcık oldum ya.
Ben onu oradan
Ben o OB'ye bir bir sıkıyorum sonra kaçıyor şeref.
Götten solurken.
çok azı var onun ya. O beyanın çok azı var abi.
Abi o beyi arkalamaya çalışıyorum.
Canı çok az abi. Face içeride canı çok az.
Bok gibi yerde kaldım.
Ya şeyi onu nasıl taşıyacağız ben onu düşünüyorum.
Araba.
İçeride adam. Dikkat et.
Arabayla gir.
Amını sikeyim böyle işin ya. Allah'ım ya. Habire bu aradan çıkıyor.
Abi içeride adam aynı yerde ya. İçeride köşede bir kare var orada.
Ya amına koyacağım artık, yeter ya. Vallahi bıktım.
Vallahi darlandım.
<laughs> Herkes tutuklandı mı?
O hepinizi aşağı etmişler lan. Sıra ben.
Bomba attı. Erkin dikkat et abi.
Al bana bombe. Sıkıştım la, buradan çıkış yokmuş.
<laughs>
Aman iyiyim.
Bunlar da mı klan lan?
Aa, onu başını döndürdü. Onda amına 3 tane adam bir şey aldı.
Hayır şeyle oynuyorlar ya. Çok sinir bozucu amına koyayım. Adam gibi gelmiyorlar karşıya.
Stop. Obe amına koyayım.
Hayır şimdi gideceğim atak çekeceğim amına koyayım.
Çek abi. Hak etti çünkü.
Bekle.
İyi dedim.
Berkay bir saniye.
Abi her yerden sıkıyorlar o değil. Gerçekten her yerden sıkıyorlar.
Aman koyayım bu ne? Şu OB'ye çok tilt oldum harbiden.
50 saniye. Ben giriyorum abi içeri.
Ben giremiyorum ya hiçbir şekilde. Öyle bir şey yapmışlar ki.
Abi aha öldü o.
Adamsın be öldü.
Ya amına koyayım benzin.
Diğerini de ben aldım.
Temiz abi.
Benzinlikte yapabilirim.
İçeri mi kaldı?
İçeri evet, içeride iki var.
İçerisi var.
İçeride face var değil mi? Siktir ya.
Face'le şey var. Stoppalı adam var. Kapının orada.
Abi şey var. Bunu nasıl koyacağız biz bunu?
Abi face bomba yedi. Solda face bomba yedi. Öldü.
Onları sikeyim.
Arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Stoppalı arkanızda. Helal ki.
Adamsın abi.
Ama şey kasa götüremez onu beyler kasa. Yani siksen.
Götürür götürür götürür.
Yok yok. Önünde.
Adamlar gelecek şimdi.
Bitti bitti beyler.
Yok abi yemez.
Şey olsa çanta olsaydı.
Tam olduğu kadar ya, güzel oyun.
Anla ki.
Zevkliydi lan.
Aynen.
İyiydi. Temizdi abi.
Hep yeneceğiz diye bir şey yok.
Öyle canım.
Şar kendini
<laughs> Ama yine de onların amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben o zaman silahıma geçeyim mi abi artık?
Hangi silah?
Hangi o?
Oblivion abi.
Kim olabilir ki zaten başı?
Oo. O zaman benim de sniper'da kalayım ben o zaman direkt yargı.
Sal da bir şey yapayım.
Abi aynen aynen aynen. Çok iyi oluyor o zaman. Temiz temiz toplama.
Aynen öyle. Cilala parlat yapıyoruz adamları.
<laughs> Aynen. Ben dokunuyorum sen dokunduruyorsun. Ya da sen dokunduruyorsun ben dokunuyorum. Çok temiz oluyor ya.
Geldik abi.
<laughs>
<laughs> Yes, iyi.
Hemen badana yapıyoruz.
Hemen badana yapalım abi.
Hemen badana. Seni de badana yapayım abi.
<laughs> Bakayım ben.
<laughs>
Yok sen de yapalım.
Aman abi bu beni çok badana yapma. Ben zaten badana yapacağım bugün merak etme.
Aa doğru. Doğru. Senin bir de şey var değil mi lan?
Ben 25 lira veririm valla.
Fragil vardı bir de. Aa Fragil'i değiştirmişsin lan. Yok sen değilmişsin.
Yo yo ben.
Değiştirmemişsin.
Fragile ile dolaşıyorum.
Bu fregile ne işe yarıyor? Hızlı koşmaya falan mı?
Aynen biraz bayağı hızlı koşuyorsun.
Yüzde canım maksimum canın azalıyor.
Hızlı koşuyorsun da
115 health azalıyor.
şey strifle tek yiyor.
Yani Strife tek atıyor bana.
<laughs>
Daha hızlı koşuyorsun.
Berkay
Biraz daha hızlı koşuyorsun ama şey.
Gel şey Buğra gel bakayım. Şuraya yanıma.
Sağ kapı.
Yine arabadan.
Sağ kapıyı yaparsan abi.
Çok yanaştırmışız arabayı, arabaları.
Geçemiyorum. Sağda şey.
Yardır abi.
Ha sana göre sağ.
Ha. <laughs> Doğru aynen biraz şey oldu.
Face gümüş olmuş amına koyduğum Face.
Face içeriye girdi yalnız. Gördüm o.
Abi çok lanet bir insan ya. Sikeceğim onun okasını.
Burada da değil. Nerede lan o face?
Sik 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 tut sik sik sik.
Got'tan yedim Got'tan.
God'dan parlat adam.
Abi ben dinamitle arabayı patlatayım dedim. Spot açılmış. Spot şeyi varmış.
Amına koyayım saldırın.
Am.
Görev bendeymiş lan, unuttum ben
Amına koyayım.
<laughs> Allah amına koyayım öldü.
onu.
<clears throat> Asist mi yaptım ben sana Erkin? Hayır yok yapmamış.
Öldüm ben.
Herkes ananı sikeyim o. Berkay suratına yedirdi bombayı.
Ağzıma yedim ağzıma, ne suratımı.
<laughs>
Nasıl oluyor bu? Nasıl o kadar hızlı vurabiliyor orospu çocuğu?
Arkanızdan gelebilir, dikkat et.
Makro.
Şey var, makro.
Sikeceğim makrosunu yeter artık ya.
Aa burada ben bu silah kullanmak istemiyorum şu anda.
Ben de kullanamam burada.
Beyler bir tane adam oyunu taşıyacak.
Bir CSG'miz yok mu abi?
Patlar.
Bir CSG şov yapalım o zaman.
Ya bir tane ogremiz yok mu burada ya şimdi ben patlatayım bunları.
<laughs> Abi varsa alsana oğlum. Cavcuv cavcuv girelim abi.
Hadi abi ben birazdan şimdi...
DSG'yi bulamam. Ha.
Of!
Aa,
Lapçık. Nerede?
Hemen orada.
İçeride içeride arkanda Buğra. Buğra arkanda. Bombayı yedi o, kendini attı salak.
Oy kolsuzluğum tuttu.
Çok iyi.
Çok fena kolsuzluğum tuttu.
Ananı satayım ya. Beyler bir de sniper
Tamam aldım ben.
Arkamsın abi.
şeyi gözetliyor haberiniz olsun bir de orada.
Deme ya.
Arkada da sniper gözetliyor. Ona ben
Bekle bekle. Erkin bekleyebiliyorsan bekle.
Oo arkamda da adam var.
Ben geliyorum oraya doğru, az sabredin.
Ben arabada doğdum abi. Geliyorum Erkin.
Şeyde geliyor.
Dayan abi.
Neydi?
Tamam aldım birini daha içeride.
Geldi çok yakın size beyler. Kapıdan girecek.
Kim o?
Koşuyor o. E ile başlayan, E ile başlayan var ya.
Oo iki kişiler. Tamam iki kişiler.
Azı var abi onun.
Aynen.
Koy abi.
Bombayı yemeyecektim ya.
Nerede lan çok mu? Koydum abi.
Temiz abi.
Ay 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 çok yedim.
Bana da yediriyor amına koyayım.
Amına koyayım. Canım az olmasa senin ananı sikmiştim Face.
Hemen orada yatıyor.
Face ne siktiğim. Hep yakıncı silahlar oynuyor. Delireceğim şu an.
Bir açmaya korkar oldum ya.
<laughs>
Ya bombayı ama yağdan sıkıyor. Bu araba buradan çıkar mı?
Berkay beni alsana.
Dur abi ben silah değiştireceğim şurada.
Ben de değiştireyim.
Ya önümü niye kırıyorsun şerefsiz ona bak ya.
Aa burada biri var.
Biz gidiyoruz göreve.
Abi git git abi.
Amına sikeyim, beni de pompaladı.
O Etinia'nın pompalısında ne var? Ne alaka amına? Hiçbir şey. Ama yakın girdik mi ona parçalar ya bizde.
Ya siktir git.
Normal.
Amına koyduğumun çocuğu.
Ben iki tane geçirdim onu da ölmedi ya.
O tam böyle tam orospu çocuğu bu.
Şuradan değiştirebiliriz diyeceğim de geliyor adam galiba.
Ha yukarıda.
Lan niye atlayamadım aşağı? Berkay nereye gidiyorsun lan?
Abi çok low'sun, ben de low'um. Aha geber.
Aa gelmiş adam.
Öyle.
Açık alan mı? Gençler.
İki tane vurdum ona.
Abi bu aracın dönüşü bile şekil amına koyayım ya. Şurada bırakalım. Adam şuradaydı galiba.
Arkadan geliyor. Semih arkanda direkt.
Gördüm abi. Arabayla uçanı diyorsun değil mi?
Oha ne gelişe bak amına koyayım.
Tam selamun aleyküm yaptı resmen.
Buralar temiz gözüküyor şu an.
Ben tekini aldım abi.
Tamam abi. Hop devam et devam et. Ne oluyor amına koyayım?
Adam bana noob yazmış. Senin ben ağzına sıçarım face. Face'ini sikeyim.
Ha karşıda biri var.
Berkay sıkıyorlar mı sana?
Ha burada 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 burada.
Aa şey varmış ya.
Oo.
Bas bas yavrum hiç şey yapma.
Bomba.
Sende item var çünkü.
Aa doğru.
Lan onu Oğlum ne yapıyorsun la?
Korkuttunuz adamcağızı.
Kanka çok, çok kötü korkuttu hem de.
Kapatmışlar bu girişi. Gelmiş adamlar.
Aa, oraya ben bomba attım. O patladı büyük ihtimal. Pat. Ah.
Yedim ben.
Bir dakika ben şu kapıyı kapatayım da arkadan beni korkutuyorlar ama. Tabii.
Geliyoruz abi oraya.
İşimiz iyi. Boşanma da bile. 20 lirası direkt.
Neredelerdi? Yukarıdalar abi. Tamam.
Bir tane aşağıda vardı pompalı. O girişi kapatmışlar zaten şey. Ben köprüye çıkacağım. Ha buradan görüyorum birini.
Berkay yine yargı dağıtıyor.
Dördüm yokmuş ya. Dört şey lazım.
Vurdum ona da.
Kalkan açmaya çalıştım yokmuş. Mal gibi adamı ateş ettim orada.
Tam tekini aldım.
Ya senin
Biri de love ya yemişti.
Hay anasını sikeyim şöyle. Kondorunu sikeyim ya.
kullanacağı silah sikeyim ya harbiden. Kondorunu sikeyim.
Tam bir kartolini amına koyayım senin.
Ben bir köprüde doğayım da bir temizleyeyim ben orayı ya.
Aynen.
Silahım çünkü uzak silah amına koyayım, yakına giremiyorum ya.
Aha. Face karşıda. Yedi benden. Atladı.
Abicim ya <laughs> şansı nasıl çalar ya?
Hay ağzını sikeyim tövbe. Oğlum çok saçma yerden çık.
Evet. Üçü de yukarıda ya.
Helal.
Adamsın abi. Gel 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 biraz onlara bir başlayalım. Yukarı zıplayarak bakalım da abi. Pezevenk.
Orada bir o etini orada olması lazım.
Şuradan sağa baktım. Aa, zıplıyor abi orada. Dikkat et.
Aa oradaymış.
Çık abi.
Koşuyorum adama.
Amına koyayım. Sniper beni sikiyor. Allah belanı versin ya. Sikeceğim sniper'ın ya.
Face'e koydum bir tane ama. O solda da var, sağda da var. Her yerde de.
Beyler sniper da orada. Size bakıyor, haberiniz olsun. <laughs> Yani çok sıkıntı amına koyayım.
Ha solunda solunda sen.
Aa! Karşıda ben görmedim onu ya, pardon.
Ya al bombayı amına. Açsındır.
Arkanda aynen Buğra.
Ya oğlum bunun... Ah.
Buğra hiç mi vuramadın lan ona?
Bana Berkay arkaya
Şura bir kere falan vurmuş.
Sniper.
baksana. Arkaya baksana Berkay.
Sniper indi.
Nerede? Arka nere?
Ah neyse tamam. Geliyor abi, geliyor bak geliyor.
Aa, vuramamış.
Benim olduğum tarafa bak, benim olduğum tarafa bak. Aynen abi geliyor.
Abi benim burada da var, benim burada da var. Amına. Aa, X.
Adamsın abi.
Drop'un karşısında biri var, pusuyor.
Nerede? Drop'un karşısında.
Drop'un karşısında.
Drop off.
Yukarıda.
Sniper büyük ihtimal.
Sniper değil ya, etini pompalıydı galiba.
Abi
Karşıda.
Biliyorum.
aldım Etinya'yı aldım da.
O orospu çocuğu.
Kondor ne ya? Kondor ne ya?
Abi bu ne amına koyayım? Sikerim kondorunu ha.
Ya Allah.
FS ona karşı taraf.
Burada abi.
Şu kondora çok tilt oldum hocam.
Yukarıda var.
Ya şu kondoru indirebilecek misiniz ya?
Oy pardon abi.
Arkadan yedi. Ha sen misin? <laughs> Ben de diyorum nasıl öldü o?
Pardon abi. Tam adama sıkıyordum amına koyayım.
Sniper'dan yedim aynı saniye. 10 saniye kalmış.
Yok abi. Ben hiçbir şey yapamıyorum ya.
Güzeldi ya.
Ya abi Spot çok salak ya. Spot çok aptal.
Abi takımla oynayınca 4-3 oynayınca gerçekten çok keyif alıyorum ya. Güzel oldu. Güzel oyundu ya. Seni sikerim.
Ben yapmadım. Ben değil.
Ablacığım şuradan bir adres alacağım da kargo vereceğiz iki tane.
Tamam oğlum tamam sakin.
Bir dakika.
Hadi.
Tamam.
Hadi.